Efekan kardeşim, yoldan geçen herkesi durdur. Bugün şehirdeki bütün suçluları tutuklayacağız.
Tamam abicim, sen merak etme. Herkesi durduracağım, herkesi.
Eyvah, kontrol var. Bir saat bekleyeceğiz şimdi.
Hey sen durdur arabayı, durdur, kenara geç, kenara geç.
Buyurun komiserim, durdurdum.
Ehliyetini, ruhsatını hazırla, ben de arabanı arayacağım.
Emredersiniz komiserim, her şeyim tam.
Vay be, Ali abimle beraber polis olduk, çok zevkliymiş.
Kapıların kilidini aç, şu bagaja bakayım bir şeyler var mı içeride? Ulan silah falan çıkarsa seni çok pis yaparım diyecektim de. Neyse ki bir şey yok, temiz.
Abicim ehliyetinin ruhsatına baktım, onlar da temiz.
Tamam tamam, sen gidebilirsin. Hadi iyi yolculuklar sana.
Sağ olun komiserim, kolay gelsin size, haydi görüşürüz.
Hı? Efekan şu gelenlere bak, durdur şunları çabuk.
Ne yapıyor bunlar ya? Tamam abicim, durduruyorum.
Hop hop, durdurun şu motorları, durdurun. Tek teker yapıyorsunuz lan, ben size şimdi sorarım, gelin şuraya.
Hop çocuklar, ne yapıyorsunuz burada?
Fakir de zengin amca, Kerem komiser.
Çabuk motorlardan inin.
Ne oluyor çocuklar ya? Biraz sakin olun.
Hız sınırlarını aştınız, tek teker yaptınız, tutuklusunuz, dönün arkanızı dönün.
Ha, çocuklar durun durun, ne yapıyorsunuz, durun.
Oğlum gerçekten tutukluyor bunlar bizi. Fakir bir şey desene şunlara, bir şey de.
Ali ne yapıyorsun oğlum, manyak mısın?
Efekan ben de polisim, bıraksanıza beni.
Kurallara uyuşayın o zaman Kerem komiser. Şimdi susun susun, konuşmayın. Yürüyün karakola gidiyoruz. Gelin bakalım şöyle siz gelin.
Deden de olsan kurallara uymak zorundasın. Bin şu arabaya bin. Bugün kurallara uymayan herkesi tutuklayacağız, herkesi.
Fakir senin bu torunların kafayı yemiş. Tutukladılar bizi, tutukladılar.
Susun susun, kendi aranızda konuşmayın. Karakolda konuşursunuz artık, susun dedim size.
Ulan Ali, ulan Ali, motorlar orada kaldı, çalacaklar motorları.
Efekan ve Ali polis olmuşlardı. Şehirdeki herkesi tutukluyorlardı. Böyle giderse şehirde insan kalmayacak. Bakalım daha kimleri tutuklayacaklar, hep beraber göreceğiz. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın.
Hadi hadi söylenmeyin, geçin içeriye geçin.
Ali oğlum sen bizi tanıyorsun. Biz motor çetesiyiz ya. Hep böyle motor kullanırız.
Vay vay vay, demek itiraf ettiniz. Yaz bunları da Efekan, bunlar motor çetesiymiş.
Tamam abicim, hepsinin ifadelerini yazacağım. Motor çetesiymiş, artık hapisten çıkamayacaksınız. Geçin şöyle, geçin.
Ulan hayatım boyunca kaç kişi hapishaneye attım. İlk defa kendim giriyorum. Bu Efekan'la Ali manyak çıktı.
Efekan oğlum, hız yapmanın cezası hapse girmek mi?
Susun susun, hız yaparken bana mı sordunuz?
Allah'ım ben kafayı yiyeceğim ya.
Ne diyorsun sen Miray? Senin saçını başını yolarım bak. Sen ne diyorsun asıl? Sen artık çok oldun bak, bu tavayı kafana yersin, al sana. Sen bana nasıl vurursun be, al sana, al sana. Aa kafam, sana şimdi gösteririm ben.
Abo, kadınlar birbirine giriyor, kavga var. Şehrin ortasında kadın kavgası var. Hemen polisi arayacağım, tutuklasın şunları.
Seni çok pis yapacağım, gel buraya Barbie, gel buraya, al sana. Pis fakirler sizi, gidin buradan gidin. Zengine de söyleyeceğim, kovsun sizi bu şehirden, al sana, al sana.
Efekan kardeşim, güzel iş başardık.
Aynen abicim, suçluları yakaladık.
45-40 merkez, 45-40 merkez.
45-40 merkez dinlemede buyurun.
Şehrin ortasında kavga ihbarı var, çabuk yetişin.
Tamam, olay yerine yakınız, hemen intikal ediyoruz.
Güzel güzel, yine tutuklanacak birileri çıktı.
Efekan atla kardeşim, gidiyoruz. Şehrin ortasında kavga varmış, yürü yürü.
Polis abiler siz de bizi takip edin, lazım olabilir.
Emredersiniz komiserim, arkanızdayız.
Gidelim bakalım neymiş şu olay, bir çözelim. Takip edin beni, hadi gidiyoruz.
Seni pis fakir seni pis fakir, bu şehirden defolup gideceksiniz. Al sana, al sana, gidin buradan gidin. Sen kendini ne sanıyorsun be? Sen kendini ne sanıyorsun Barbie? Al sana.
İşte kavga orada, gelin gelin.
He, kafanı kırayım mı şimdi senin Barbie? Al sana, al sana. Senin kafanı kıracağım, al sana.
Hop hop, ne oluyor lan, ayrılın lan, kadınlar kavga ediyormuş, ayrılın ayrılın.
Hı, babaanne babaanne ne yapıyorsun sen? Efekan tut şunu tut. Dur diyorum sana, dur dur, kalk ayağa kalk. İkiniz de tutuklusunuz, gelin buraya gelin. Tutukla Efekan, sen onu tutukla. Gelin bakalım buraya, yürüyün.
Efekan, Ali durun durun ya. Kavgayı o başlattı, ben bir şey yapmadım, durun ya.
Konuşmayın konuşmayın. Derdinizi karakolda anlatırsınız. Abiler siz bunları karakola götürün.
Emredersiniz komiserim, biz kaçtık o zaman, kolay gelsin size.
Şunlara bak, şehrin ortasında kavga ediyorlar. Babaannem de olsa ben onları tutuklarım.
Güzel güzel iyi iş çıkarttık abicim yine.
Kardeşim gel gel, burada biraz spor yapalım.
Yapalım abicim yapalım.
Hı, şurada biraz barfix çekelim. 1, 2. Hadi kardeşim güzel güzel bas bas.
Ne yapıyor bunlar? Gitsenize buradan. Burası çocuk parkı. Ben oynayacağım. Ben oynayacağım.
Ya sana ne ya, biz burada spor yapıyoruz Allah Allah.
Gidin dedim size. Gidin. Sizi polise şikayet ederim bak. Burası çocuk parkı. Spor yeri değil.
Ya sen çocuk musun? Şuna bak, kocaman bıyıkların var.
Bıyıklarım olmuş olabilir. Ben çocuğum. Burası da çocuk parkı. Sizi polise şikayet edeceğim. Bekleyin siz. Görürsünüz.
Kardeşim boş ver şunu ya, biz sporumuza devam edelim.
Hı, 18, 19, 20.
Görürsünüz şimdi siz. Alo, alo polis mi? Çocuk parkında spor yapıyorlar. Gelin tutuklayın şunları.
Abicim gerçekten polis arıyor bu.
Bir şey olmaz kardeşim ya, sanki onun paykı. Hadi hadi devam edeyim biz hadi.
45-40'tan komiser Ali'ye.
Hı, komiser öyle dinleme de.
Aha yine bir olay var.
Çocuk parkında şüpheli iki tane şahıs var, intikal edin.
Anlaşıldı tamam. Efekan komiserle beraber intikal ediyoruz.
Oh be canım sıkıldı işte başlıyoruz.
Aha polisi aradım. Bakalım şimdi ne yapacaksınız?
Ya istediğin herkes ayağı, Allah Allah, senden mi korkacağız?
Sanarsın kötü bir şey yapıyoruz ya. Alt tarafı spor yapıyoruz Allah Allah.
Kendisi yapamıyor ya, ondan kıskanıyor bizi.
İşte çocuk parkına geldik sayılır.
Aha polisler geliyor. Buradayım polis abiler. Kurtarın beni. İmdat, yardım edin.
Hop hop ey siz, kaldırın elleri. Polis geldi polis, kaldırın elleri.
Komiserim bu ikisini tutuklayın. Çocuk parkını işgal ediyorlar.
Bebek asker, bebek polis aşağı inin çabuk tutuklusunuz.
İnin dedim aşağı çabuk.
Hı? Ali, Efekan ne oluyor ya Allah Allah. Alt tarafı spor yapıyorduk burada.
Şikayet var. Çocuk parkını işgal ediyormuşsunuz.
Yürüyün karakola gidiyoruz.
Oh canıma değsin. Tutuklayın, tutuklayın.
Ya bizi şikayet edin tipine bakın, çocuk falan değil o.
Olsun, biz şikayete bakarız. Sonuçta şikayet var.
Ben çocuğum, daha 5 yaşındayım. Bıyıklarım erken çıkmış olabilir.
Şimdi çabuk çabuk dönün arkanızı. Dönün hadi, tutuklusunuz hadi hadi. Ters bir hareket yapmayın çabuk.
Ulan ya alt tarafı spor yapıyorduk burada. Duyduk ya tutukladılar bizi, Allah Allah ya.
Hadi görüşürüz. Hapishanede bol bol spor yaparsınız artık. Ziyaretinize de geleceğim.
Arkadaşlar hadi hadi zorlu çıkartmayın ya. Binin şu arabaya Allah Allah binin. Atla Efekan sen de gidiyoruz kardeşim.
Ufaklık ihbarın için teşekkür ederiz sana da.
Ne demek komiserim, her zaman görüşürüz. Kolay gelsin size.
Abicim gerçekten hapishaneye mi gidiyoruz şimdi?
Ne bileyim kardeşim, anlamadım ben de ya. Ufak velet yüzünden oldu hep.
45-40 merkez, suçluları yakaladık, merkeze getiriyoruz.
Ya spor yaptık diye suçlu Olduk şunlara bak.
Bu parkta benden başka kimse oyun oynayamaz. Kimse.
Ali abi ben hazırım, hadi gidebiliriz.
Gidelim kardeşim gidelim, hadi atla.
Kemal biraz hızlı sür aşkım, hadi geç kalacağız ya.
Ceren sürüyorum ya, gidiyoruz işte.
Ulan sıkıldım artık araba kullanmaktan. Ne? Ulan önüne baksana, kamyonumu ne hale getirdin.
Oğlum yolu öyle mi çıkılır senin, ben şimdi kafanı gözünü kırmaz mıyım lan?
Arabamızı ne hale soktu ya, şuna bak.
Kemal abi dur yapma abi, tamam özür dilerim abi, dur yapma abi, dur yapma.
Bu arabanın parasını ödeyeceksin yoksa senin kemiklerini kırarım.
Biz bu arabaya kaç para verdik, sen kır diye mi verdik?
Tamam abi vallahi ödeyeceğim, vallahi ödeyeceğim, dövme artık beni, ödeyeceğim vallahi ödeyeceğim, dövme. Seni polise şikayet edeceğim, vurma artık, vurma.
Hı? O ileride ne olmuş ya öyle?
Hı? Ali abi kavga var, yürü şunları tutuklayalım hemen.
Durun, teslim olun, kaldırın elleri polis.
Al lan sana al, senin o kafanı kıracağım, al sana al sana, gel buraya gel, kaçma gel buraya.
Durun dedim size, durun, kaldırın elleri, tutuklusunuz durun.
Ha, biz mi tutukluyuz?
Komiserim yetiştiniz, bu adam kemiklerimi kıracaktı benim.
Dönün arkanızı çabuk.
Ali, Efekan, bu adam yolumuza atladı. Şu arabanın haline bak, onun yüzünden kaza yaptık.
Oğlum senin için çalışırken ben de kaza yaptım.
Hı, bu adam parktaki çocuğa ne kadar çok benziyor.
Konuşmayın konuşmayın, dönün arkanızı çabuk.
Bizi neden tutukluyorsunuz ya? Bizi neden tutukluyorsunuz? Önümüze atlayan Allah Allah, onun yüzünden kaza yaptık biz.
Kemal hapse mi gireceğiz?
Oh başım, şikayetçiyim şikayetçiyim.
Sen de bir sus be, bir sus be, seni de tutuklayacağım zaten, sus.
Kıpırdama kıpırdama.
Komiserim lütfen beni tutuklamayın, oğlum için çalışıyorum ben.
Ulan senin yüzünden başımıza neler geldi. Şundan bir kurtulalım, ben sana yapacağımı biliyorum.
Komiserim bu yine beni tehdit ediyor. Sucuklar, sucuklu yumurtalar. Dikkat, sınavınız başlıyor.
Öğretmenim sucuk biziz, yumurtadan sizsiniz galiba, kafaya bak.
Hadsiz, sınavda konuşma, kemiklerini kırarım, süreniz başladı.
Öğretmenim bu sınav neden bu kadar kolay ya?
Evet öğretmenim, biraz zor sorsaydınız. Bu çok basit. Her şeyin cevabı zaten burada yazıyor.
Ulan şunlara bak ya, laptop'tan yapıyorlar sınavı.
Of of, bunun cevabı neydi ya? Bunun cevabı neydi?
Öğretmenim yeter ya yeter, bu haksızlık. Arkadakiler laptopta yapıyor, biz kafamızdan yapmak zorunda kalıyoruz ya.
Sus ulan sus. Onlara her şey serbest. Size yasak.
Bana ne bana ne, kabul etmiyorum. İsyan çıkartıyorum öğretmenim, isyan çıkartıyorum.
Hadsiz, sen benim kurallarıma nasıl karşı çıkarsın Allah sana.
Aa, karnım ulan sen görürsün şimdi Bali, görürsün sen. Seni polise şikayet edeceğim, bekle.
Kapat o telefonu, kapat.
Bebek de şikayet et, şikayet et.
Alo polis mi? Bu okuldayım ben de. Sınavda kopya çekiyorlar.
Kapat ulan o telefonu, kapat. Tutuklattıracak mısın beni hadsiz?
Evet evet okuldayım ben, isyan çıkarttım, beni dövdün sen de baldi bir de.
Öğretmenim polisler ne zaman gelir? Daha sınavı bitirmedim ben.
Hadi Tinky hadi biraz hızlı ol. Polisler gelmeden bitirelim.
Tinky Godzilla, çabuk laptopları kapatın, polisler geliyor.
Kaldırın elleri polis.
Ha, ne oluyor? Anneciğim, baskın var.
Wow, bu kadar erken mi gelecektiniz?
Oh, sen bunu hak ettin Baldi. Geldi polisler geldi. Abicim ben çok yoruldum ya, sen tutuklayıver şunları.
Baldi, Tinky Winky, Godzilla. Sınavda kopya çekmek suçundan tutuklusunuz. Gelin buraya gelin.
Hayır, hayır, ben tutuklanmak istemiyorum.
Konuşma konuşma, kopya çekmeden önce düşecektin.
Wow, bebek Tepegöz, yaktın beni.
Oh, iyi oldu sana. Bir de beni dövdün. Şikayetçiyim senden.
Siz ikiniz arabaya binin çabuk. Baldi sen de gel bakalım buraya. Sakın zorluk çıkartma, yoksa zor kullanırım. Dön arkanı dön.
Wow, tamam Ali komiserim tamam. Kendim giderim. Tutuklamaya gerek yok.
Bebek işçi, Kamil, bebek Tepegöz siz de bizimle geliyorsunuz. Sizin de ifadelerinizi alacağız. Çabuk hadi atlayın arabaya atlayın.
Hayır, genç yaşımda hapse gireceğim.
Annemi aramak istiyorum. Annemi aramak istiyorum.
Ali kanka bizi niye götürüyor?
Hop hop kanka yok kanka yok. Komiser Ali diyeceksin. Her şeyi gördünüz. Sizin de ifadenizi alacağız o yüzden.
Tamam kanka tamam, gidelim hadi.
Bak ya hala kanka diyor. Komiser Ali diyeceksin, komiser Ali.
Hadi gidelim Ali Cabbar. Götür beni.
Ulan ya alt tarafı sınav dedik, başımıza gelenlere bak.
Abicim hadi gidelim, daha çok işimiz var.
Ali ve EFEKAN şehirdeki herkesi tutuklamıştı. Şehirde artık kimse kalmamıştı. Herkes hapishanedeydi. Ali ve Efekan'ın polis olmasını beğendiyseniz videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın.
Hadi hadi yürüyün yürüyün, gelin şöyle gelin şöyle, girin içeriye girin içeriye, takip edin beni çabuk çabuk.
Wow, tutuklandım. Çok korkuyorum çok.
Anneciğim, annemi aramak istiyorum. Anneciğim, yardım edin bana, yardım edin.
Hadi hadi konuşmayın konuşmayın. Geçin şöyle içeriye geçin içeriye çabuk çabuk hadi sıra sıra içeriye geçin. Ters bir hareket yapmayın yoksa kötü olur. Gir içeriye gir sen de gir Baldi gir.
Size yeni misafirler getirdik. Artık burası daha güzel olur.
EFEKAN, Ali ne yapıyorsunuz siz? Bütün şehri tutukladınız be.
Manyak mısınız oğlum siz?
Ne yapalım? Suç işlemeseydi siz de.
Wow, hayır, çıkarın beni buradan. Ben suçsuzum.
Bundan sonra burada mı kalacağız? Allah'ım, ne yapacağım ben?
Bakın abi sizler tutukladı.
Sizin bu manyak arkadaşınız Ali ve EFEKAN hepimizi tutukladı.
Kaç sene yatacağız burada, kaç sene?
Sessiz olun sessiz olun.
Bunları kim polis yaptı kim?
Arkadaşlar nasıl? Polis olmamızı beğendiniz mi? Yorumlarda yazın tamam mı?
Kafayı yemişsiniz oğlum siz.
Evet arkadaşlar, böyle videoların devamı için videoyu beğenip kanala abone olmayı da unutmayın. Kanka biz de polis olalım sizle ya, olmaz mı?
Bırakın beni, burada duramam ben.
Sus Baldi sus. Neyse arkadaşlar ya videonun sonuna geldik. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Bildirimleri de açın.
Böyle çok güzel yorumlar atın. Biz hepinize kalp atacağız.
Kartları tıklayarak diğer videolarımıza gidebilirsiniz.
Ha, bu arada bu videoyu da herkes en sevdiği arkadaşına göndersin.
O zaman arkadaşlar bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.